Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yem kırma makinesi yapıyoruz tencereden. Şu an ortasını deldik arkadaşlar matkapla. İspiral taşı ortaya bağlantı kuracağız. Ortaya da çark koyacağız. Ondan sonra yemi koyduktan sonra ispirali çalıştırmayla yem kırma işimizi halledecek. Bunu aşama aşama çekeceğim arkadaşlar inşallah. Şimdilik sağlıcakla kalın, beklemede kalın. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yem kırma aparatımızı diyeyim, makinamızı diyeyim, ne anlarsanız yani, ben öyle diyeyim. Çoğu işlemini yaptık. Aşama aşama sizlere şu an anlatayım. Arkadaşlar şu göbeği geniş açtım. Önce dar açmıştım. Yani şu mili koyayım hesap etti. Baba bu mili tek koyduğum zaman alttaki bu kendi somunu geçiremiyorum. Geçirdiğim zaman da kısa geliyordu. Ben de ne yaptım? Bunu geniş açtım. Tabii insan yapa yapa tecrübe yapıyor, öğreniyor tabii. İkinciyi olursa daha güzel olur ve bu da gayet iyi oldu yani, işimizi görecek şekilde. Ve lakin şu orta göbeği görüyorsunuz. Şu elimle gösterdiğim göbek kadar açtım abi. Şuraya kadar geliyor. Şu tırnağımın ucu kadar, işaretlediğim yere kadar geliyor. Ve sağlı ve sollu vida attık. Yani onları diş attım. Ondan sonra ve şöyle giriyor arkadaşlar. Göstereyim bir saniye. Ondan sonra şu işaretlediğim delikler görüyorsunuz. Şunlara da L demir yamuktuk, büyüttük. Bir demir ayarladık iki tane ve bu ispiralin kendi kolu var. Yani kestiğimiz zaman kol takma yeri var ya, vida yeri. Buraya da başka bir vida ayarlayarak onun aparatıyla sağlı sollu ayak yaptım. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra cüllop gibi de oturdu. Yandan da bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şimdi de şu testlerimizi bıçak haline getireceğim. Ve bu ortasında döndüğü zaman işimizi görecek inşallah. Ben şimdi bunu kese durayım. Siz beklemede kalın. Çünkü keserken çok ses yapıyor. Sizlerin de başını şişirmeyeyim. Zaten birazdan çalıştığı zaman şişecek başınız da. Öyle diyeyim. Beklemede kalın. Kesip geliyorum inşallah.
Arkadaşlar bıçağımızı kestik. Gördüğünüz gibi işte biraz nizami kesemedik. Ondan sonra el ayarımız kaçtı. Bugün biraz yorulduk. Derken nizami kesemedik. Ama bizim için önemli olan o değil. Zaten göbeğimizde bir sıkıntı yok. Yanlarında artı sivrettik. Bıçak kıvamında olmasa da yani bıçağa yakın keskin yaptık ki o her döndüğünde yem geldikçe kırsın diye. Bunu da bir köşeye koyalım. Şimdi gelelim aparatımızın montajına. Şöyle göstereyim. Delikleri zaten denk geliyor. İki tane somunumuz var. Biri bu, biri elimde tabi. Vidamızı da taktık. Şunu da takalım. İnşallah. Biraz zor oluyor tek elle ama hakkınızı helal edin. Hem çekip. Ya şöyle yapalım. Ben bunları takayım ve tekrar devam edelim. Vidalarımızı da sıktık. Gördüğünüz gibi oynama falan yok. Çok da sağlam oldu. Şimdi gelelim orta göbeğimize. Orta göbeğimizin somunları. Birincisi bu çarkın. Sonra bıçağımızı takıyoruz. Gördüğünüz gibi son hali bu. Şeyimizin, aparatımızın. Aparatımızı taktık. Hafif dokunuşlar yapalım makineye. Gördüğünüz gibi. Bir de yem koyalım ve devam edelim inşallah. Arkadaşlar görüyorsunuz buğdayımızı. Şimdi buğdayımızı koyuyoruz. Gördünüz, doldurduk. Kapağımızı da örtelim. Bakalım yemimiz ne durumda. Görüyorsunuz. Biraz daha çalışsa daha incecik yapar. Görüyorsun, ufak ufak deneler kalmış.
Şimdi gelelim bu ne işe yarar? Arkadaşlar, civciv yemi yapabilirsiniz. Ondan sonra tavuk yumurta yemi yapabilirsiniz. Tabi tek buğdaydan olmaz. Buğdayıdır, mısırıdır. Ondan sonra aklınıza ne geliyorsa koyabilirsiniz. Benim asıl bunu yapma sebebim ekmek için de. Kuru ekmekler oluyor. Görüyorsun sağa solda atıyorlar. Ben bunları değerlendirmek için, tavuklarım, bıldırcınlarım için, güvercinler için bunları değerlendirmek için yapıyorum. Ve herkese de tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi de ekmek koyduk. Ekmek de deneyelim. Bakalım nasıl sonuçlar alacağız inşallah. Bakalım ekmeklerimiz de olmuş mu? Görüyorsunuz. Yani fazla da çevirmedim. Bir de bunu yaparken ekmek kuru olması lazım. Yani yumuşak ekmek, biraz bunlar yumuşak. O yüzden böyle tam dağılmadı. Arkadaşlar. Benim söylemek istediğim bu kadar. Sizlere de tavsiye ederim. İnşallah sizler için yararlı bir video çekmişimdir. Ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir beğenmeniz bizlerin emeği için ve bizlerin bu kadar uğraşı için büyük bir mutluluk. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.